İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra enerji krizi meydana geliyor. Bu enerji krizinden dolayı da soğuk ülkelerde ortam havası soğuk olduğu için toprak kaynaklı ısı pompaları tercih edilmekte. Bunun sebebi ise...
Koray merhaba.
Merhabalar.
Bugün isim olarak sıkça duyduğumuz ısı pompalarını konuşacağız. Isı pompası nedir ve nasıl çalışır?
Isı pompaları bulunduğu ortamdaki havayı ısıtarak veya soğutarak başka bir ortama taşıyan cihazlardır. Daha anlaşılır olmak adına ben size öncelikle ısı pompası teknolojisini ve ısı pompası denildiğinde biz ne anlıyoruz onu anlatmak isterim. Isı pompaları bir kompresör yardımıyla gazın sıkıştırarak ısısının ve basıncının artmasıyla ilk işlemini tamamlamış olur. Akabinde buharlaştırıcı yani evapın içerisine girerek burada daha soğuk su ile yan yana getirilerek ısı transferi sağlanır. Bu işlemi aslında buharlaşma sistemi diyoruz. Buharlaşma sisteminden çıktıktan sonra basıncını kaybetmemiş ama ısısı düşmüş olan gaz expansion valve'e girerek tamamıyla soğuk ve basınçsız hale gelir. Akabinde de fan yordamıyla bu basınçsız ve düşük hava sıcaklığındaki gazı biz ortamı soğutmak için kullanırız. Bu sistem sonsuz bir şekilde kendi içerisinde kapalı devre içerisinde sonsuz bir şekilde devam eder.
Isı pompası teknolojisinin icadı, gelişim süreci ve sektöre gelişiyle ilgili bilgi verebilir misiniz?
Isı pompasının ilk temel taşları 1824 yılında Sadi Carnot tarafından teori olarak ortaya atılıyor. Aradan 26 yıl geçiyor. 1850 yılları gibi Lord Kelvin teoriyi biraz daha geliştirmiş oluyor. Aslında ilk ısı pompaların üretim tarihi Birinci Dünya Savaşı'na dayanıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda 1900'lü yıllarda dünya savaştan çıktığı için belli bir krizler var. Bu krizler neticesinde ısı pompalarına ihtiyaç duyuluyor ve yaygınlaşmaya başlıyor. 1940-1950'ler gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da enerji krizi meydana geliyor. Bu enerji krizinden dolayı da ısı pompaları artık evlere de girmeye başlıyor. Bunun ilk örnekleri Amerika'da görülüyor. Amerika'daki evlerde ufak ufak kullanılmaya başlıyor. Prime değil ama Prime'a adım dönemi ise 1960'lı yıllarda soğutucu gazların teknolojisinin artmasıyla ısı pompalarının verimliliği daha da arttırılıyor ve daha da yaygın hale geliyor.
Isı pompalarında hangi türler mevcuttur ve bunlar arasında farklılıklar nelerdir?
Isı pompalarında 3 başlıca ısı pompası kaynağı vardır. Başta da bahsettiğimiz gibi bunlar aslında şartlandırmak için, var olan sistemin içindeki gazı şartlandırmak için kullanılan ek ekipmanlar diyebiliriz. Hava kaynaklı ısı pompaları, su kaynaklı ısı pompaları ve toprak kaynaklı ısı pompaları başlıcasıdır. Ama günümüz teknolojisinde jeotermal kaynaklı ve güneş enerjisi kaynaklı olarak da ısı pompaları görülmektedir. Isı pompalarının arasındaki temel fark aslında tabii ki maliyete dayanıyor ama temel kavram olarak coğrafi konum Daha çok bir ön planda. Bunun sebepleri ise örneklerle açıklayacağım biraz daha anlaşılır olabilmesi için. Rusya gibi soğuk ülkelerde ortam havası soğuk olduğu için su kaynaklı veya hava kaynaklı ısı pompaları tercih edilmemekte. Bunun yerine toprak kaynaklı ısı pompaları tercih edilmekte. Bunun sebebi ise toprağın altındaki sıcaklığı kontrol edilebilir olması, havanın veya sudaki sıcaklığın kontrol edilemiyor olması. Tam tersine dönecek olursak Afrika gibi, Irak, İran gibi sıcak ülkelerde, Mısır gibi sıcak memleketlerde ise toprak kaynaklının yerine hava veya su kaynaklı ısı pompaları daha çok tercih edilmekte. Çünkü ilk maliyeti, yatırım maliyeti daha uygun. Ülkemizde ise çoğunlukla su kaynaklı ısı pompaları tercih edilmekte. Ama tamamını su kaynaklı diyemeyiz. Dünya genelinde en büyük ilk 10 toprak kaynaklı ısı pompası da ülkemizde bir AVM'de kullanılmakta.